Bu sefer İblis dedi ki ya Rabbi bana müsaade et de kendisine, malına, çocuklarına bir musallat olayım da bir deneme yapalım. Mevla buyurdu, tamam izin verdim. Hadi bakalım şimdi. Verebilir mi? Verir. İmtihan edecek. İmtihan hep baklava yemekle olmaz ki. İmtihan sopa yemekle olur. Her türlü imtihan var. Bu sefer gitti bütün ekinlerini yaktı. Binayı bir devirdi. Efendim çocukları altında kaldı, hepsi öldü. Ya. Eyüp Aleyhisselam daha beter hamd ediyor. Hamdi arttı. Elhamdülillah, elhamdülillah. Çünkü böyle yerde ne yapılmaz? Şükredilmez. Leyn şekertum lezîdennekum. Şükrederseniz artırırım diyor. Bu sefer belanızı artırır. Şükredilmez. Ne edilir? Hamd, elhamdülillah ala kulli hal sivel küfrü ve dalal. Her halükarda gavur olmak ve sapık olmanın dışında her hal üzere Allah'a hamd edilir. Onun için hamdini artırınca dedi olmadı dedi. Bunun cesedine bir üfleyiş üfledi. Yani vücudunun içine bir efendim artık ne şekilde bir tesirle ise cinlerin bu şekilde etkileri var mı? Var. Cinleri yüzünden 10 sene, 20 sene yanıp kavrulan var, yiyemeyen var, evden çıkamayan var, hasta olan var. Bunu inkar etmek için mükabir veya süfestai olmak lazım. Yani bunu gözle görülen bir hakikati de inkar edenler, eşyanın hakikati yoktur diyenler süfestaidir. Yani bunun bir gerçeği var işte, görüyoruz. Buna kim müsaade ediyor? Allah Teala müsaade ediyor. Allah Teala müsaade edince cin adama tesir ediyor. Böyle dünya kadar adam var. Adam diyor, yak ya diyor, evham ediyor. Bir de bana yapsın da göreyim. İşte. Ondan sonra ya Rabbel Alemin. Öbürü de ne diyor biliyor musun? Öbürü de. Diyor ki ya niye hep Müslümanlar böyle cinleniyor? Niye bu gavurlara bir şey olmuyor? <laughs> Ulan gavur şeytandan beter. Ne olacak gavura zaten? Müslüman ibadetle meşgul oluyor, zikirle meşgul oluyor, işte neyse. Ya mukassırdır, günahkardır, Allah günahını affetmek için, tevbeye davet etmek için Allah belasını veriyor. Dünyada temizleyelim bu hesabı, ahirete pis gitmesin. Ya da derecesini artırmak için, ya günahına kefaret için Allah belaların ekserisini kime veriyor? Müslümanlara. Öbürü de diyor ki gavura niye cin çarpmıyor? Gavuru ne çarpsın zaten? Şeytan kaçıyor heriften ya. Herif ebedi cehenneme gidecek. Bir de dünyası mı zindan olsun? Sana demiyor mu ki hadis-i şerif? Levkânetid dünya tezinu indellâh cenâhe ba'udatin mâ sekâ kâfiran minhâ cür'ate mâ. Dünyanın Allah katında sivrisinek kadar kadri kıymeti olsa bir gavura bir yudum su içirmez Allah. Ama ne yaptı? Bütün dünyayı şimdi verdi Amerika'ya, Yahudi'ye. Niye verdi? Sineğin kanadı kadar değeri yok. Alsın hepsini cehenneme. Sen niye kafanı çalıştırmıyorsun? Niye yanlış yanlış değerlendirmeler yapıyorsun? Gavurlara bir şey olmuyor, hep Müslümanlar cinleniyor, bilmem ne oldu. E tabii ki hırsız boş eve girer mi? Gavura ne girecek de ne yapsın ondan? Ne alacak? Tam takır kuru bakır. Herif hesabı yapıyor yapıyor. Kimde ne varsa onu basıyor. He? Gaspçı bile cep telefonu görmeden gelip saldırmıyor.
Değmez diyor, belki herifte bir şey yok. Uğraşmayalım şimdi bundan. Bir şey gördü mü geliyor. Müslüman da iman görüyor, Allah diyor, la ilahe illallah diyor, fakat işte tam vazifesini yapmıyor. Veya yapsa da. Şimdi burası niye misal oluyor? Eyüp Aleyhisselam'ın meselesinde Eyüp Aleyhisselam'ın bir günahı var mı? Yok. Bir suçu var mı? Yok. Bunda tam imtihana. Yani tabi terfi derecat söz konusudur. Efendim öyle yaralar çıkıyor, öyle bereler çıkıyor, yaraları kanlanıyor. Her tarafı efendim dökülüyor, düşüyor. Vücudu lime lime yani, ha lime lime. O kadar acı çektiği rivayet ediliyor. Efendim eserde diyor ki İbn Abbas'tan rivayet ediyor. 7 sene, 7 ay, 7 gün, 7 saat bir yanından bir yanına dönemedi, gözünü bir kere yumamadı diyor. Bu makamda kaldı. Sabır makamı, rıza makamı, teslim makamı, efendim böyle bir imtihan. Hakim-i Tirmizi Hazretleri Nevadirul Usul çok kıymetli bir eserdir. Onda bunları bu yönünü naklediyor meselenin. Mevla'ya yalvarıyor. Ya Rabbi bu şeytan bana böyle belalar. Kur'an söylüyor. Enni messeniye şeytan diyor. Ayet şeytan yani cin vurdu bana şeytan. Şeytan cinlerin nesidir? Kafirleri. Cinin kafirine ne derler? Şeytan derler. Binusbin yorgunluk, sıkıntı, meşakkat ve azab. Böylece efendim Mevla'ya müracaat ediyor. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri de vakti saati gelince, aşure günü gelince bir aşure gününde Allah Teala ona urkuz biriclik ayağını yere vur. Oradan ne çıkacak? Göze çıkacak. Hâzâ muhteselun bâridun ve şarab. Soğuk su. Bunu çıkan bu suyu hem içeceksin hem yıkanacaksın. Yıkanınca dıştaki yaralar, bereler temizlenecek. İçince içindeki dertler ve kederler gidecek. Allah için bir su. Allah Teala şimdi beni de bir bardak suyla iyileştirebilir. 20 senelik şeker hastasını gözüm her tarafıma vurmuş. Sizi de, kanseri de, her hastalığı da.